Bugün neredeyiz? Reyhanlı Kent Ormanı'ndayız arkadaşlar. Yeni sanayinin yanında. Şimdi Yenişehir'den başka gidilecek yerimiz yok diyorduk doğal olarak. Burada Reyhanlı Belediyesi'nin yapmış olduğu kent ormanını görüyoruz. İçeri geçelim, orada devam edelim bilgi vermeye. Burası baya bir geniş alan. İçeride göreceğiniz gibi çocuklar için oyun oynanacak küçük oyun parkları var. Burası gerçekten çok sessiz bir ortam. Göreceğiniz gibi burada parkta bol sayıda kamelyalar mevcut. Ailenizle böyle oturup piknik yapabileceğiniz, zaman geçirebileceğiniz kamelyalar var. Burada tabii mangal yapılıyor mu bilmiyoruz. Bu konu hakkında bir bilgi sahibi değiliz. Mangal yakmaya izin var mı ya da bölümü var mı ben çok göremedim. Ama piknik yapılacak kamelyalar var. Çimlik alanları görüyorsunuz. Gerçekten sessiz ve doğal bir ortam. Hatta sustuğumuzda mikrofondan ses gelir mi bilmiyorum. Kuş cıvıltılarını duyarsınız. Şu an kuşlar ötüyor. Ses geldi mi bilmiyorum. Gerçekten huzurlu bir ortam. Böyle ileri doğru gidelim bir bakalım. Hafta sonu vakit geçirmek için burayı tercih edebilirsiniz. Biliyorsunuz Yenişehir Gölü'nün girişi trafiğe kapatıldı. Reyhanlı Kent Ormanı daha çok talep görecek diye düşünüyorum. Burada park sıkıntınız yok. Araç park sıkıntısı yok. Yeni sanayinin en sonunda oluyor burası. Yani burada araçlarınızı park edebilirsiniz. Fazlasıyla park yeri var. Sessiz ve sakin. Yani tercih edebilirsiniz burayı. Stadyumdan geldiğinizde Çatalhöyük yol çatından girdiğinizde sanayinin son tarafında Reyhanlı Kent Ormanı. Burayı da bilelim. Reyhanlı'da piknik yapacak, vakit geçirecek yeni bir yer diyebiliriz. Herkese iyi günler diliyorum.